Hepinizi en içten duygularımla selamlıyor. İstanbul Mobilya Fuarı'nın açılışında sizlerle beraber olmaktan büyük onur ve mutluluk duyuyorum. Bugün bizim için çok anlamlı bir gün. Bugün yalnızca dünyanın en prestijli mobilya fuarlarından birinin açılışını gerçekleştirmiyoruz. Aynı zamanda Türk mobilya sektörünün başarısını kutluyoruz. İstanbul Mobilya Fuarı, İstanbul Fuar Merkezi ile TÜYAP Fuar Merkezi'nde toplam 250 bin metrekarelik alana yayılan Türkiye'nin en büyük fuarıdır. Bir anlamda İstanbul'un iki fuar merkezinde yapılan Türkiye Cumhuriyeti'nin tek fuar olma özelliğini de taşıyor. 3000 markanın ürünlerini sergilediği fuarda yerli ve yabancı olmak üzere toplam 150 bin ülkeden 145 bini aşkın sektör ziyaretçisi bekliyoruz.
Bunun yanı sıra Almanya, Amerika, Çin, İtalya, Kazakistan, Singapur ve Rusya gibi partner ülkelerinin de markalarını da katılımcı olarak burada görebiliriz. Kıymetli dostlar, Türkiye mobilya sektörünün son 20 yılında dünyada tasarımda, kalitede, dünya ticaretinde kendinden başarıyla söz ettirdi. Peki bu başarının temelinde nedir? Kısaca iki tane rakamla paylaşmak istiyorum. Türkiye mobilya sektörü dünyanın 36. sırasında ihracat sırasından 7. sıraya yükseldi. Dünyadan aldığı ihracat payı anlamında 0.5'lerden %2.1'e yükseldi. Türkiye'nin ihracatın içinden aldığı payı %0.7'den %2'ye çıkarttı. Türkiye'deki imalatçı firmalarının %10'u mobilya sektörü. Türkiye'de imalatta çalışan istihdamın %5'inde mobilya sektörü. Peki bu başarının temelinde nedir? Şunu açık yüreklerle itiraf etmek ve söylemek gerekiyor ki Türkiye'nin son 20 yılda başta Sayın Cumhurbaşkanlığımızın önderliğindeki Türkiye'nin istikballi dünya politikası ve Türkiye'nin iş dünyasına yönelik olarak diyalog platformu. İkincisi de mobilya sektörünün bir farkı, Üretici olması ama bu üretici olmasının temelinde de işbirliğine çok büyük önem vermesi.
Ve bu önemli organizasyonda bizleri onurlandıran, mobilya sektörünün gelişip büyümesine önemli katkılar sunan İstanbul Ticaret Odası Başkanı Sayın Şekip Avdagiç'i konuşmaları için davet ediyoruz.
Çok kıymetli Ticaret Bakanım, çok değerli Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyon Başkanım, Sayın Valim, Sayın Vekillerim, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanlarım, sektörümüzün kıymetli tim başkanım, sektörümüzün kıymetli temsilcileri, hepinizi şahsım ve kurumum adına saygıyla selamlıyorum. Ahmet Başkanım da gündeme getirdiği gibi Sayın Bakanımızın da bu yoğun programı içinde lütfedip zaman ayırdığı için kendisine şükranlarımı ifade etmek istiyorum ama zamanda iyi kullanmak için ben de çok kısa sadece birkaç konu ifade etmek istiyorum. Önce Ahmet Başkanıma ve biraz evvel burada gördüğümüz kıymetli hazırına sektörde sağladıkları bu birlik için kendilerini tebrik ediyorum. Gerçekten şu anda Türkiye'deki tek iki Türkiye İstanbul'un iki güzide fuar merkezinde tamamında fuar yapmayı beceren tek sektör olarak bugün karşımızdalar. Bine yakın firma burada olacak. Ben 150 bini aşacağını öngörüyorum ziyaretçi sayımızın. Ve bunların içinde %15 civarının yerli ve yabancı profesyonel alıcı olmasını çok önemsiyorum. Bu anlamda ümit ediyorum ki bu fuar Ahmet Başkanımızın gündeme getirdiğinden çok daha iddialı neticeler verecektir. Bir de kıymetli Bakanım, Ahmet Başkanım biraz evvel bazı rakamları gündeme getirdi. İşte istihdamdaki payı, ihracattaki payı. Ama ben şimdi çok böyle bir mühendis olarak hızlı bir korelasyon yaptım. İstihdamdaki bu payını 10 sene sonraki Türkiye'nin ihracat hedeflerine korele ettiğim zaman bunların 10 sene sonra 20 milyar dolarları geçmeleri lazım. Dolayısıyla ortaya koydukları hedefleri ben açıkçası kabul etmedim. Mutlaka çok daha yüksek hedefleri gerçekleştirecek bir sektör olarak kendilerini görüyorum. Bu birlik beraberlik içinde, bu azim içinde de buna ulaşmalarının mümkün olduğunu düşünüyorum. Sayın Bakanım, bu ihracatımızın bu noktalara gelmesi için sizin ve kıymetli bakanlığınızın verdiği desteklere de müteşekkiriz. İnşallah bu desteklerin daha da artarak devam etmesi bizim için çok önemli. Özellikle son dönemlerde son 18 ayda ve son 12 ayda kurla ilgili yaşadığımız sıkıntılar konusunda ayrıca sizden bir destek istirhamımız var. En azından bundan sonra kurla enflasyon arasındaki korelasyonun kaybolmaması ihracatçının üzerindeki baskıyı azaltacak ve ithalatı cazip olmaktan çıkaracaktır. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde zat-ı halinizin çok büyük önem verdiği ihracatın artırılmasının daha da gelişmesi için bu konuda şu anda bizim üzerimizde büyük baskı oluşturan son dönemde enflasyonun oldukça altında artan kurlara bağlı olarak önümüzdeki dönemle ilgili bir paralellik olması bize de hesap yapma konumuzda önümüzü kolaylaştıracaktır. Ben burada bu fuara katılan tüm kıymetli katılımcılara tebrik ediyorum. Rabbimden hayırlı, bereketli işler diliyorum. Zat-ı halinize kıymetli Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyon Başkanıma ve tüm katılımcılara şükranlarımı ifade ediyorum. Şahsım ve kurum adına hepinize Allah'a emanet ediyorum efendim.
Sektörümüzün ihracat yolculuğunda üreticilerimizin yanında olan, mobilya sektörünün büyümesi için yoğun mesai harcayan Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin kıymetli başkanı Sayın Mustafa Gültepe'yi davet ediyoruz konuşmaları için efendim.
Bir önceki dönem Savunma Bakanımız, kıymetli milletvekilleri, değerli Büyükşehir Belediye Başkanları, Sanayi ve Ticaret Odamızın çok kıymetli başkanları, değerli birlik başkanlarım, kıymetli MOSFED Başkanı, Bakan Yardımcılarım, değerli Hazirun, ben de sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yine güzel bir günde enerjisi yüksek bir fuarda beraberiz. Zaten Ahmet Başkan'ın organize ettiği konuşmasından sonra gerçekten herhalde tahmin ediyorum 3 gün satışlar yukarıya doğru ihracat çok büyük katkı sağlar. 2024 yıllık güzel bir rakamla kapattık. 262 milyar dolarla kapattık. %2,5 bir artı sağladı. Mobilya sektörümüzün artısı yüksekti. 4,5 milyar dolar bir katkı sağladı. Orta dönemde hedefleri belli. İnşallah 12 milyar dolar 2028 yılında sektörün birleşik gücü olarak derneklerle, birliklerle beraber yapma potansiyeli çok yüksek olduğuna ben de inanıyorum. İkincisi, özellikle markalaşma noktasında çok büyük bir katkı sağlıyor. Hazır giyim ve mobilya sektörü bu anlamda farklı farklı markalarla hem marka ihracatı hem de farklı şekilde ihracatla beraber 2025 yılında da aynı şekilde inşallah beraberce devam ederiz. Şefik Başkan güzel bir noktaya değindi. Eğer korelasyon kurla enflasyon arasındaki korelasyon iyi bir şekilde sağlanırsa ben inanıyorum ki önümüzdeki dönemlerde Türkiye'yi %2,5 değil %10'un üzerinde bir ihracatla orta vadede bahsetmiş olduğum Türkiye'yi dünyanın ilk 10 ihracatçı ülke noktasına koyma potansiyelimiz var. Üretmemiz lazım, istihdamı arttırmamız lazım, ihracatı arttırmamız lazım. Bütün amaç gaye bu. Biraz enerji kaybetmiş olabiliriz ama 2-3 ay sonra bence çok daha enerjiyle beraber çift rakamlı büyüme rakamlarına mobilya sektörü olarak verecek olduğunuz katkınız çok yüksek olacak inanıyorum. O yüzden böyle birlik beraberlik içerisinde bu fuara katılan bütün yabancı katılımcıları, Türk firmalarını yürekten kutluyorum. İnşallah hep beraber çok daha güzel fuarlara beraberce imza atarız. Katılımınız için çok teşekkür ederim. Hayırlı ve uğurlu olması temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Kıymetli Valisi Sayın Davut Gül'ü konuşmaları için şimdi davet ediyoruz efendim.
Sayın Bakanım, Sayın Vekillerim, Sayın Başkanlarım, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler.
Öncelikle bu fuara hamilik yapan Sayın Bakanımıza, organize eden derneğimize, odalarımıza, uzaktan yakından katılarak burayı şenlendiren, buraya can veren her bir katılımcıya ayrı ayrı şükranlarımı arz ediyorum. İstanbul ticaretin kalbi, mobilya sektörüyle birlikte hem ülkemizin hem İstanbul'umuzun gelişmesi daha da hızlanıyor. İnanıyorum ki bu sene konut sektörünün canlanması, aile yılıyla birlikte evliliklerin artmasıyla birlikte sadece ihracattaki artış değil, iç piyasada da önemli bir canlılık olacaktır. Ben bir kez daha fuarımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Ve ülkemizin ticaret gücüne yön veren, ihracat hedeflerimize ilham kaynağı olan ve sektörlerimizin küresel arenadaki başarılarını destekleyen Ticaret Bakanımız Sayın Profesör Doktor Ömer Bolat Beyefendi'nin kürsüyü teşrifleri arz olunur.
Tabii değerli katılımcılar, Türkiye ekonomisi olarak zorlu 2024 yılını makro göstergeler anlamında Allah'a şükürler olsun oldukça iyi rakamlarla geride bıraktık. Türkiye'miz 17 çeyrektir üst üste büyüme temposunu devam ettirdi ve milli gelirimiz yaklaşık 1 trilyon 350 milyar dolarla 2024'ü kapatacak. 40 gün sonra ekonomik büyüme, milli gelir rakamları açıklanacak ve kişi başına milli gelirimiz de 15 bin dolara ulaşmış olacak. O civarlarda gerçekleşecek. Tim Başkanımızın ifade ettiği gibi dünyadaki hem ekonomik durgunluk hem de uluslararası ticaretteki durgunluk ve korumacı politikalara rağmen ihracatımız mal ihracatında %2,5 artışla 262 milyar doları aştı. Dış ticaret açığımız 24 milyar dolar azaltarak 82 milyar dolara düşürdük. Hamdolsun. İthalatımızda yaklaşık %5'lik bir gerileme sağladık. Cari işlemler açığımız da 11 aylık rakamlar itibariyle 5,6 milyar dolara kadar geriledi. Tarihimizdeki en düşük rakamlardan birisi konumuna geldi. Yılı da muhtemelen 9 milyar dolar civarında kapatacağız. İstihdamda 1 milyona yakın artış sağlandı. Bu 2024 yılının bir derlenme, toparlanma ve istikrar yılı olarak başarıyla geride kalmasını sağladı. 2025 yılında inşallah tempomuzu yükselteceğiz.
Gördünüz, faiz oranlarında düşüş süreci başladı. Kredi maliyetlerinde bankalar arasında indirim yarışı başladı ve ihracat reeskont kredisinde 1 Ocak itibariyle 6 puanlık düşüş Merkez Bankamız tarafından sağlandı. Şubat ayında da inşallah size yeni bir reeskont kredi faiz oranında indirim müjdesi vermek için çalışıyoruz. Böylece finansmana ulaşım ve finansman maliyetinin düşürülmesi noktalarında önemli ilerlemeler sağlamış olduk. İnanıyorum ki <clears throat> hem mobilya sektörümüz hem diğer sanayi, tarım, ticaret ve hizmetler sektörlerimiz önemli atılımlar sağlayacaklar. Türk mobilya sektörü Türkiye'nin saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın başkanlığında, önderliğinde 22 yılda dünyada ortaya koyduğu <coughs> ekonomideki büyük başarı hikayesinin mümtaz bir örneğidir. Görüyorsunuz, dünya liderleri ard arda Ankara'ya geliyorlar. Son bir hafta içinde iki dünya lideri geldi. Biz Ticaret Bakanlığı olarak bir hafta içinde 4 yurt dışından gelen misafirli heyetleri ağırladık, bakanları ağırladık. Önemli anlaşmalara imzalar atıyoruz. Mobilya sektörümüz hakikaten ihracata açıldıktan sonra dünya çapında bir şöhret yakaladı.